Evet. Birinci dönem birinci yazılı çalışması. Şimdi neye göre? İkinci senaryoya göre. Burada hangi öğrenme çıktıları var? Metinde geçen anlamını bilmediği söz varlığı unsurlarının anlamını tahmin edebilme bir soru. Metnin derin anlamını belirlemeye yönelik basit çıkarımlar yapabilme bir soru. Metin içi karşılaştırma yapabilme bir soru. Yorumunu yazılı olarak ifade edebilme, yazım kuralları ve noktalama işaretlerini uygulayabilme. Bunlar da bir soru olmak üzere toplam 4 soru var.
Hocam bizim zaten Türkçe yazımızda da aynı. Yani bugün mesela matematik yazısı oldu. 8 tane soru çıktı. Bunda da yine 8-9 tane çıktı.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Yine 7-8 soru bakacağız işte. Yani kaç çıkar bilmiyoruz tabii de. Senaryolara bakacağız işte. Biz burada amacımız ne çıkarsa çıksın onu uygulamak. Peki bir metnimiz var. Buradan bakayım bir saniye. İki sözcük mü verdim onu hatırlayamadım da. Ha, iki sözcük anlamı istedim. Peki. Onları hemen tespit etmeye çalışacağız. Hemen metni okuyorum. Dikkatlice dinleyelim. <clears throat> Sabah erkenden deniz kenarına gittim. Hava serindi. Dalgalar sahile usulca vuruyordu. Bir süre bir süre sonra uzaklarda kayalıkların arasında küçük bir parıltı fark ettim. Yaklaştığımda güneş ışığının bir cam parçasına yansıdığını gördüm. Elime aldığımda bu küçük parçanın yıllar önce kırılmış bir şişeye ait olduğunu anladım. Bir anda geçmişe dair bir merak içimi kapladı. Bu şişe kimindi? Neden burada kalmıştı? O an denizin sakladığı sırların arasında ne kadar derin olduğunu düşündüm. Rüzgar hafifçe esti, saçlarımı savurdu. Ufka baktım. Orada hem bir huzur hem bir anlatılamayan bir özlem vardı. Peki, ışığın yansımasıyla oluşan kısa süreli parlama, ışık ışıltısı. Bu acaba hangi sözcüğün anlamı?
Yansıması oluşan kısa süre parlama ışık ışıltısı. Işık
Yok şey ışık hani ışıltı oluyormuş ya. <clears throat> Bak parlama, ışık ışıltısı oradan bir çağrışım yapsın. İsteği bilin. Hı hı.
neyine karşı duyulan ilgi. Hmm.
Bak dördüncü satırda mesela.
Merak.
Hı. Merak. Merak içimi kapladı diyor. Merak. Evet. <clears throat> Şimdi metnin derin anlamını belirlemeye yönelik basit çıkarımlar yapabilme. Pekala. Bu ne diyor bize? Akşam olunca rüzgar bile yavaş yavaş esiyordu. Sanki bir şeyin dinlenme vakti gelmişti. Bu cümlede yazar, doğa betimlemesinin arkasında hangi duygu veya düşünceyi anlatmak istemiş olabilir?
Akşam olunca rüzgar bile yavaş esiyordu. Sanki her şeyin dinlenme vakti gelmişti.
Burada bak şöyle düşünebiliriz. Mesela dinlenme vakti gelmişti diyor ya.
Yani her şey sakin, yani her şey sakinleşmiş, dinlenmiş.
Hı, çok güzel. Güzel. Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi akşam olunca hani rüzgar bile yavaş esiyormuş, değil mi? O zaman bir huzur, böyle bir sakinlik duygusunu bize anlatmak istemiş. Akşamın gelmesi ve rüzgarın yavaşlaması aslında dinlenme ve sakinlik atmosferini vurgulamak için yazılmış bir cümle. Yani metnin arkasındaki o rahatlama, e, işte bir sakinlik, dinginlik, bunları vurgulamak için yazılmış bir metin diyebiliriz. Burada daha uzun bir cümle de olabilir ama yine dediğin gibi bir sakinlik vurgusunu hemen yakaladığımızı zaten bak gördüğün gibi hemen ortaya çıkıyor. Pekala. Hemen şu sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuza bakalım. Yine bir metin var. Ahmet sabahları erken kalkar, bahçesini sular ve komşularına günaydın derdi. Her zaman yardımsever ve neşeliydi. Mehmet ise genellikle geç uyanır, ev işlerini ihmal eder ve insanlarla pek konuşmazdı. Ahmet Mehmet şey ancak Mehmet de kitap okumayı çok sever ve sorunları çözmede zekice fikirler üretirdi. Bir gün bahçede bir ağaç devrildi. Ahmet hemen yardım etmek için koştu. Mehmet ise önce ne yapacağını düşündü ama sonra elinden geleni yaptı. Burada metin içi karşılaştırma yapmaya çalışıyoruz. Yani bize metinle ilgili bir soru sorulacak. Aynı metinden hareketle iki soru sorulacak. Onlara cevap bulacağız. Peki. A maddesinde diyor ki heh, bir oku, bir A maddesini bir oku bakayım, bir duyayım.
Hocam hı, A maddesi: Ahmet ve Mehmet'in günlük alışkanlıklarını karşılaştırınız.
Hı.
Benzerlikleri ve farkları nelerdir? Hocam ben ikisinin yani şeyini bir yapayım mı? Yani çıkarımını.
Tamam. Şöyle düş. Önce hangisini anlatacaksın? Benzerlik mi fark burada? Neşeli ve sosyal bir kişidir.
Yani farklılık. Gününü verimli kullanmak.
Sosyal bir kişidir. Evet. Peki Mehmet nasıl biriymiş?
Mehmet ise genellikle geç uyanırmış. Ev işlerini ihmal eder ve insanlara pek konuşmazmış.
Hı.
Ancak Mehmet de kitap okumayı
Evet, o da evet, o da biraz daha böyle, o da biraz daha içe dönük bir kişidir diyebiliriz. Peki şimdi şey benzerlikleri neler mesela?
e, Mehmet de kitap okumayı çok sever. Yani ikisi de kitap okuyormuş, bu benzerlik ve sorunları çözmede zekice fikirler üretirmiş.
Ahmet'in kitap okuduğuna dair bilgi var mı?
Yok ama ama Mehmet de diyor.
Mehmet de diyor. Evet. O zaman evet, iki olabilir. Evet, kitap okumayı sevdiğinde oradan bir şey yapabiliriz. O D ikisi de o da yapıyor diyebiliriz.
Çıkarım.
Peki başka var mı benzerlik?
Sever ve sorunları çözmede zekice fikirler üretir. Bence bu da var.
Şey var mesela ağaç devrilince ikisi de gidiyor ya.
Aha.
O yüzden ha, sorumluluk sahibi diyebiliriz ikisi için de. Peki B maddesine bakalım.
Karakterini insanlarla olan ilişkilerini karşılaştırınız. Hangisi sosyal olarak daha aktif, hangisi daha içe dönük, neden? Ee, hocam yani sosyal olarak daha aktif kesinlikle Ahmet.
Hı hı. Hı.
Mehmet daha içe dönük birisi. Yani nedeni de açıkladık.
Ha, ilk cümlede zaten şöyle de diyebiliriz. Yani sosyal, Ahmet biraz daha sosyal olarak daha aktif olan, komşularıyla daha iletişim kuran, Mehmet de biraz daha içe dönük, genellikle insanlarla konuşmayan ama gerektiğinde de yardım eden bir kişi olarak bize verilmişti. Peki, dördüncü soruya bakacağız tabii ki burada. Dördüncü sorumuza hemen bakacağız.
Ben mi okuyayım?
E, yok, metne bakarız. Hemen okurum ben, şey yaparız, sıkıntı olmaz. Metinde şey daha doğrusu bu metinle yazarın vermek istediği duyguyu siz nasıl algıladınız? Metinde geçen ayrıntıları kullanarak kendi yorumlarınızı açıklayınız ve oradaki atmosferi hayalinizde canlandırarak anlatınız demiş. Peki metne bakalım. Orman sabahın erken saatlerinde uyanıyordu. Kuşların cıvıltısı, yaprakların rüzgarla dansı ve Toprağın nemli kokusu insanın içini huzurla dolduruyordu. Arada bir düşen yaprakların çıkardığı hafif fışırtı sessizliği daha da anlamlı kılıyordu. Yolun kenarındaki çiçekler güneşin ilk ışıklarıyla parlıyor, böcekler işlerini yaparken birbirleriyle sessiz bir uyum içinde hareket ediyordu. Uzaktan akan dere suyun melodisiyle ormanın ritmini tamamlıyor, doğanın canlı bir tablo gibi her detayını gözler önüne seriyordu. İnsan burada sadece gözlemci değil, aynı zamanda doğanın bir parçasıymış gibi hissediyordu. Burada şu denilebilir bak. Burada aslında kendini sadece doğanın bir sakinleştirici tarafına bırakmış, huzur verici tarafına bırakmış. Kuş cıvıltıları, rüzgarla dans eden yapraklar, işte nemli toprak kokusu, ayrıntılarını burada yaşamaya çalışıyor. Burada bize metinde zaten bunları vermiş. Ha, biz bunu duyduğumuzda zaten bir rahatlıyoruz, değil mi? Bir rahatlıyoruz ve bir sessizlik, sakinlik duygusu bizde canlanıyor. Ben mesela bu metni okurken orada bir ormanda yürüyormuş gibi hissettim. Kuş sesleri geldi kulağıma. Su sesi geldi. Yaprak ışırtısı geldi. Hepsini böyle bir zihnimde canlandırdım. Yani bize verilen özelliklerde tabii burada hem gözlemci hem de doğanın o bir parçası olarak hissettirdi. Yani güzel betimlemeler vardı bu parçada. Onları düşündüğümde yani ben de bu ormanda adeta yaşamış gibi hissettim. Şimdi bir başka soruya bakıyoruz. Burada parçamızı noktalama ve yazım kurallar açısından düzenlemeye çalışacağız. Bakalım neler yapacağız. Evet. Şimdi evet bir hayli de hata var. Eksik kullanılan ya da yanlış kullanılan yazım ve noktalama işaretlerini düzelteceğiz, ekleyeceğiz yani. Düzeltme yaparken yazım kurallarına da uymaya çalışacağız. Peki. Metin burada. Şimdi şunu düşünelim. Bir kere cümle nasıl başlayacak? Her şeyden önce.
Büyük harfle.
Evet, o zaman bugün derken büyük olacak.
Sabah okula giderken annem bana seslendi. Heh. Şimdi annem bana seslendi dedi. Orada bir iki nokta koyalım. İki nokta koyalım. Çünkü bir şey söyleyecek. Kendisinden sonra bir söz söylenecek. Hemen bir tırnak işareti koyalım. Ve yine cümlemizi nasıl başlatacağız? Tırnak içinde olduğu için büyük başlatacağız. Gel kahvaltını yap.
Dedi.
Bu cümle, evet, cümle bitti. Cümle bitti. Evet, gel.
Tırnağı kapatacağız.
Evet, cümlede noktayı koyalım da. Ondan sonra şu tırnaktan bir kurtulalım. Yap dedi. Tamam, burası halloldu. Şuraya da bir nokta koyacağız. Dediden sonra tabii noktamızı koyacağız dediden sonra. Cümle nasıl başlayacak yine? Büyük. Ama dediden sonra nokta var ama büyük. Ben acele ediyordum. Ben acele ediyordum. Tamam. Burada yine nokta koyacağız. Cümlemiz tamamlandı. Okula nasıl başlayacağız? Cümle bitti.
E, okul, okul tabii ki de büyük harfle başlayacağız.
Evet, büyük harfle başlayalım o zaman. Okula varınca arkadaşlarımın yanına gittim. Tamam, burada başka bir şey yok.
Yine büyük harfle başlayacağız.
Nokta. Ha, öğretmenimiz diyor. Evet, tamam. Sınıfa girdi ve derse başladı. O zaman cümlenin sonuna da bir de ne gelecek? Nokta gelecek, değil mi?
Tamam.
Evet, nokta nokta gelecek. Evet, noktayı koyacağız. Onu da işte belirtmiş oluyoruz buna göre. Hemen söyledik. Pekala.